iki bin yirmi yılından beri güvenlik görevlisiyim. Ee, şu an aktif şekilde çalışıyorum, devam ediyorum.
Abi geçen günlerde nasıl bir olay yaşandı? Bir kadın boğulma tehlikesini geçirdi, anlatır mısın?
Ya şimdi ben e, kendi yerimde duruyordum. Zaten ben müşterilere sürekli göz temasında bulunmak zorundayım. Masalarını takip ediyorum. E, o anda hanımefendiyi fark ettim. E, boğulduğunu fark ettim. E, artık göz bebekleri büyüdüğünü görünce e, artık müdahale etme gerektiğini düşündüm ve müdahaleyi yaptım.
Ne yiyordu, nasıl oldu anlatır mısın?
Köfte yiyordu. Köfte takıldı boğazına. O anda heimlich manevrasıyla e, müdahale ettim kendisine.
Ne yap?
Köfte yerken e, boğulduğunu hissedip ha, heimlich manevrası yapıp e, geri nefes almasına vesile olduk diyelim. Şimdi ben nereden öğrendim? Ben on üç yaşındayken e, ben de böyle bir olay yaşadım. Ablam bana o uygulamayı yaptı. Ondan sonra e, ben de bunun üzerine e, ben de öğrendim. E, bundan üç dört yıl önce eşim denizde böyle bu, e, bu şekilde su kaçtı. Ona da aynısını yaptım. Bu ikinci, öyle diyeyim.
İkinci kez mi hayata bir tutundurdun abi? Neler hissediyorsun?
Evet. E, mutluyuz bundan dolayı.
Peki diğer vatandaşlara söyleyeceğim bir şey var mı? Onların öğrenmesiyle ilgili.
Tabii ki bu bir, yani nasıl söyleyeyim, küçük bilgiler büyük işler yapar.
Ne söylemek istersin?
Öyle diyeyim.
Heimlich manevrası da önemli.
Evet, heimlich manevrası da çok önemli. Herkesin öğrenmesini tavsiye ediyorum.